Evet, günaydın. Gümüşpala Özdamla ekibi olarak imtihan hazırlıklarına devam ediyoruz. Öğrencimiz Mete. Mete, saymaya başla hadi bakalım.
Hocam sigorta kutumuz, akümüz, hava filtremiz, fren hidrolik yağımız, radyatörümüz, motorumuz, motora yağ koyduğumuz yer ölçüm çubuğu, cam suyu,
Evet. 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 Hı hı.
motor soğutma suyu, antifriz koyuluyor.
İkisine antifriz koyulur.
Ne yapıyoruz?
Evet. Burayı kapatalım, arkaya geçelim.
Hocam reflektörümüz burada. Kaza ve arıza durumunda 30 metre gerisine ya da ilerisine. Tek tek yönlü yollarda şehir içi 30, şehir dışı 150.
Şehir dışı. Evet. Başka neyimiz var orada?
Takozumuz var.
Takozu neye koyuyorduk?
Arabanın tekerine, yokuşta.
Hangi tekerine?
Bu önden çekişi ön tekeri. Yok, yokuş yukarı dönmeyen tekeri.
Arka dönmeyen, dönmeyen tekeri demek ki arka teker, sabit tekerine koyacağız.
Evet. Yangın tüpümüz barı yeşil olacak.
Evet.
İlk yardım çantamız iki arabaya yetecek kadar. Burada
Altta neyimiz var?
altta çeki halatımız var. Çeki demirimiz var. Kirkomuz var. Bijon anahtarımız var.
Hı hı. Bijon anahtarıyla kirko ne işe yarıyor?
Stop. Kirko arabayı kaldırmak için. Bijon anahtarı da lastiklerin,
Üstündeki bijonları sökmek için.
evet.
Çekme demiriyle çekme halatını nereye bağlıyoruz?
Aracın burasına.
Şurada bir kutucuk var. O kutucuğu sökünce çekme demirini oraya monte ediyoruz.
Evet.
Sonra çekme halatını da ona monte edip başka bir aracı çekiyoruz. Eğer biz başka aracı çekeceksek aynı şekil önde bir tane sökülecek kutucuk var. Oraya monte edip bizi çekiyorlar. Yedek lastiğimiz nerede?
Yedek lastik aracın altında, buradan sökülüyor.
Evet. Hadi bakalım kapat. Lastiklerimizi bir tur kontrol ediyoruz. Evet, geçip binebiliriz artık.